Mohamed Salah'ın ayrılık kararını fırsata çevirmek isteyen İstanbul devi, eş zamanlı olarak Van Dijk temaslarını da başlattı. Salah'a teklif gidecek. Mohamed Salah'ın Liverpool'la yollarını ayırmaya karar vermesi, Galatasaray camiasını topyekün harekete geçirmiş durumda. Yıldız futbolcunun, Aralık ayından sonra ayrılabilirim, demesi, Şampiyonlar Ligi'ndeki Inter maçının kadrosuna dahil edilmemesi ve tek başına antrenman yapması, transfer piyasasında tüm gözleri Mısırlı yıldıza çevirdi. Galatasaray'da otuz üç yaşındaki süperstarla uzun süredir ilgileniyordu. Yaşanan son gelişmeler sürpriz oldu ancak yönetim vakit kaybetmeden kolları sıvadı. Sarı Kırmızılılar, Salah'a teklif yapmaya hazırlanıyor. L I V E R P O L U N kararı önemli, burada Liverpool'un vereceği karar çok önemli. Yeniden oyuncuyla anlaşma durumu ortaya çıkar mı? Satılırsa bonservis bedeli ne kadar olur gibi sorulara, Sarı Kırmızılı yönetim tarafından cevap aranıyor. Ancak bu sırada taraftarlar da boş durmuyor. İngiliz gazetesi Mirror'ın, Salah Avrupa'da ateşli taraftar grubu olan bir takıma gitmek istiyor, sözleri üzerine Galatasaray'a gönül verenler, tecrübeli yıldızın sosyal medya hesaplarına tam anlamıyla hücum etti. Salah'a, "Come to Galatasaray, Galatasaray'a gel," mesajları gönderen Sarı Kırmızılılar, İstanbul'daki ateşli atmosferin videolarını göndererek oyuncunun aklını çelmeye çalışıyor. Diğer taraftan Mohamed Salah da bu sezon Galatasaray'a Rams Park'ta yenildikleri maçın ardından tribünlerin ne kadar etkileyici olduğunu ve hayranlığını açıkça dile getirmişti. Bu da Galatasaray cephesinde olası bir transfer sürecinde avantaj olarak görülüyor. Van Dijk bombası. Galatasaray, Salah transferi için İngiltere'ye çıkarma yapmaya hazırlanırken, teklif paketine bir yıldızı daha ekledi. Sarı Kırmızılıların uzun süredir radarında bulunan Virgil van Dijk için de Liverpool'un kapısı çalınacak. Galatasaray, otuz dört yaşındaki stoper için kesenin ağzını açmış durumda. Şampiyonlar Ligi'nde Van Dijk-Sanchez tandemini kullanmak isteyen teknik patron Okan Buruk'un talebiyle görüşme süreci başlatılacak. Van Dijk'ın da Liverpool'dan ayrılmayı düşündüğü ve bunu yakın çevresiyle paylaştığı belirtiliyor. Galatasaray'ın bu planı bu krizi de bir fırsata çevirebilmek.